Sen hep Aliye'yi seviyorsun. Neden beni hiç sevmiyorsun? Ben senin karın değil miyim?
Sen de Ali'yi sevmeyi denesen.
Bak gördün mü? Hayır karıcığım, ben de seni seviyorum bile diyemiyorsun işte. Hep onun yüzünden. Hep onun yüzünden. Ben keşke doğurmasaydım ya.
Ne diyorsun sen ya? Ya neler söylüyorsun sen?
Hayır, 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 hayır. Bak yanlış anlıyorsun. Yanlış, tabii ki öyle demek istemiyorum. Tabii ki yanlış anlıyorsun sevgilim.
Bu böyle devam edemez. Bu işe son vereceğim artık.
Öp beni. Öp beni, çok ihtiyacım var.
Özlem, bitti. Boşanıyoruz. Kendini hazırlasan iyi olur.
Hayır, hayır, hayır. Hayır, aile yüzünden beni terk etmene izin vermeyeceğim. Asla, asla izin vermeyeceğim.
Sorun Aliye değil. Anla artık, sorun sensin. Hayal dünyasında yaşıyorsun. Beni, Aliye'yi, herkesi bir eşya gibi görüyorsun. Şu kontrol manyaklığından bıktım usandım artık ya, yeter!
Aşkım, ben seni çok seviyorum. Çok seviyorum.
Sen kimseyi sevemezsin.
Sarıl bana lütfen.
Dokunma.
Lütfen, lütfen sarıl bana. Çok, çok ihtiyacım var lütfen.
Bırak beni. Bak canını yakacağım, bırak beni.
Başka bir kadın mı var? Neden susuyorsun? Başka bir kadın mı var? Hayır, hayır, hiçbir yere gidemezsin. Hiçbir yere gidemezsin. Sen de bensiz yapamazsın. Biz birbirimizi çok seviyoruz.
Zeynep benim kızım Damla. Onu ben doğurdum.
Bana kızımı sizin oturduğunuz adreste yaşadığını söylediler.
Anne.
Efendim?
Dedem ya yarın yine kapıyı kilitlerse?
Anneannenle konuştum ben. Dedeni ikna edecek, merak etme sen.
Peki sen ciddi misin? Anne, ne oldu? Niye ağlıyorsun?
Bir şey yok. Dedenin söyledikleri ağrıma gitti.
Anneciğim ya. Dedem bilmiyor musun? Öyle ağzına geleni söylüyor işte. Boş ver. Peki sen ciddi miydin?
Hangi konuda?
Hani dedin ya eğer dedem beni okula göndermezse ayrı eve çıkarız diye.
Ciddiyim, evet. Biraz toparlanalım. Çıkacağız zaten buradan. Sabretsen olur mu?
Of. İnşallah anneciğim. İnşallah.
Bak ben diyeyim sana. Damla ile Zeynep'e bu ev dar artık.
Nereye gidecekler ki anne ya? Üf.
Yağlama kız bana. Dedene neler söyledi görmedin mi? O gitmezse deden koyar kapıyı. Aman gitsinler. Bize de yer açılır. Ben konuşuyorum, yüzüme bak.
Ay baktım anne, ne var ya?
Akşam akşam cinlerimi tepeme getirme. Bırak şu telefonu.
Kış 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 kış. Azıcık da sol kaşı. Hı. Anne.
Ha.
Bir şey soracağım. Sen bugün Adnan Bey kim deyince biraz fazla mı tepki gösterdin acaba? Hı? Niye fazla?
Zeynep.
Anne bak biz sırdaşız. Eğer benden bir şey gizliyorsan...
Zeynep saçmalama.
Ya... Hoşlanıyor mu senden? Sen ondan hoşlanıyor musun?
Kız sus. Adamın çocuğu var. Bir duyan olacak.
Ya evli miymiş?
Çocuğu var diyorum.
Ay anneciğim senin de çocuğun var ama evli değilsin. Hı?
Doğru da. Ay ne bileyim ben üf.
Ya anne!
Zeynep.
Ya of, ne olmuş yani? Adam yakışıklı ve kahraman. Kadın yalnız ve güzel. <laughs> Hayal de mi kurmayalım? Hı?
Sen şimdi görürsün hayal kurmayı zevzek.
<laughs> Ya tamam. Tamam tamam anne şaka yaptım.
Ne diyorsun sen?
Anne tamam özür dilerim.
Şapşal.
Tamam pes.
Yatsın bak.
Güzel olurdu ama.
Zeynep o dilini keserim senin.
Güzel olurdu güzel.
Arkadaşlar, bir beni dinleyin. Sen de bırak şu biberi kesmeyi. Bu pek değerli Alev Hanım. Bundan böyle mutfakta bizimle çalışacak. Ona yardımcı olun. Bu dediğimi iyi belleyin. Bir sıkıntı çıkmasın. Haydi işinizin başına. Hulusi Usta, sen bir kal. Sen git, ben yanına gelirim şimdi.
Hulusi Ustam.
Buyur abi.
Alev Hanım pek değerli, takdire şayan bir insan. Bu mutfakta kimse ona yan gözle bakmasın. Bir sıkıntı çıkmasın, bir dediğini iki etmeyin. Aklına ne istiyorsa yapsın. Sen ona iş ver, o da yapsın işini. Tamam. Evet. Ha, Hulusi Ustam. Bak o buradayken mutfakta adam kaldırma işine bir ara mühlet veriyoruz. Kadına ve kadının yanında şiddete külliyen hayır.
Peki abi.
Hayır. Başka bir derdin var mı?
Yok, ne derdim olacak.
Onu sen biliyorsun.
Cansu'ya kafam bozuk.
Ha, senin bu tartıştığın bizim Cansu mu? Aldırayım evinden.
Sakın, o ne ya?
Şaka yapıyorum.
Ne bileyim, her şeyi yapabilecek bir halin var senin de.
Önce istemem lazım. Suçu ağır mı?
Ağır. Çok ağır. Bunca yıl sır diye saklaması gereken ne varsa anlatmış. İnsanın kardeşi gibi olunca... Hoş bu devirde insan kardeşine de güvenemiyor ya.
Kime ne anlatmış?
Sır dedi mi?
Ya sır olur olmaz. Dünyada yanlış adam çok ama dost yok. Öyle hemen kızıp darılmasaydın. Bir dinle niye yapmış, belki haklıdır.
Gerek yok. Ben onun için hiç olmayacak birini şişledim. 10 yıl yedim onun için. Değdi mi?
Alev'in ilişkimizden haberi var mı?
Tabii ki hayır. Hiçbir zaman da olmayacak. Ben duşa giriyorum.
Cansu hatırşinas kızdır. Siz kader birliği yaptınız, öyle hemen kırıp dökmeseydin.
Kadıköy Yoğurtçu Parkı'nın karşısındaki bardayım. Çok kötüyüm, hemen gel ne olur. Ali Osman abiye yanıma geldiğini söyleme, bilmesin.
Hayırdır?
Gidiyorum ben.
Böyle ateş almış gibi nereye?
İşim çıktı.
Bile zamansız yollara düştük. İlk yenilen biz değildik elbet. Gün oldu dünyaya küstük. Ağlama anne, benim için ağlama. Ben de herkes kadar aldım acı.